Evet sevgili Haber 2021 TV izleyicileri, bu hafta yine gazeteci yazar Sayın Mehmet Bedri Gültekin'le geçtiğimiz haftanın ana başlıklarına şöyle kısaca bir göz gezdireceğiz ve yorumlayacağız. Geçtiğimiz haftanın dikkat çeken başlıklarından birisi AKP'nin Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'ın hazırlıklarımızı tamamlamamız 19 yıl sürdü ve asıl şimdi başlıyoruz ifadesi dikkat çekmişti. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Son derece önemli. Bu açıklamanın kanımca iki boyutu var. Birincisi aslında bir itiraftır. Yani AKP'nin 19 yıldır iktidarda ve 19 yıl boyunca aslında fazla bir şey yapamadığının itirafı. Yani hazırlıkla geçti ve şimdi başlıyoruz demek bu anlama gelir. İkincisi de tabii AKP'nin bir gizli gündeminin olduğunu, gizli ajandasının olduğu meşhur tabirle olduğunu gösteriyor. Yani asıl şimdi başlıyorsanız 19 yıl boyunca ne yaptınız veya 19 yıl boyunca neyin hazırlığını yaptınız?
Neyin hazırlığını yaptınız?
Evet, hemen bu soru geliyor akla. Tabii orada da yani bu soruyu akla getirecek çok haklı nedenler ve gerekçeler de var. Gerçekten de bir ayağı Orta Çağ'da Cumhuriyet'le bir hesaplaşma içerisinde AKP'nin çok çeşitli yöneticilerinin çeşitli vesilelerle zaman zaman söylediklerinden hareket ettiğimiz zaman gerçekten de o Cumhuriyet'le olan hesaplaşmayı bitirmek şeklindeki bir gündemlerinin olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bir. Bir de ama buradan hareketle şunu, yani bir gerçeği hatırlatmakta yarar var. Bakınız Atatürk bu ülkede 18 yıl yöneticilik yaptı. Yani 1920 yılına başlangıç alırsak meclisin açılmasını 1938 yılına kadar 18 yıldır.
Evet.
Yani AKP'den daha az yönetti Türkiye'yi. Aradan 100 yıl geçti ve yaptıklarıyla, bu ülkeye kazandırdıklarıyla hala bu ülkenin kaderini belirleyen ve geleceğine yön veren lider durumundadır. Ve bir 18 yıl içerisinde neler yapılabildiğinin, neler başarılabildiğinin de çok çarpıcı bir örneğidir. Ki o zamanın Türkiye'siyle bugünün Türkiye'sini kıyaslamak söz konusu bile olamaz.
Tabii konjonktür çok farklı.
Yani 13 yıl süren bir savaştan çıkmış, nerede yetişkin nüfusunun çok önemli bir kısmını kaybetmiş, sanayi altyapısı derseniz sıfıra yakın düzeyde, tarımsal üretim açısından aynı durumda. Yani yokluklar içerisinde devraldığı bir ülkeyi 18 yıl sonra bütün temel sanayisini kurmuş, bütçe dengesini gerçekleştirmiş, bir eğitim devrimi yapmış, %7-8'lerde olan Okur yazar oranını %20'lerin üzerine çıkarmış. Yani defalarca büyütmüş. O anlamda da çok önemli bir gelişme göstermiş. Gene sağlık ve eğitim alanında da yaptığı yatırımlarla bir devrimdir gerçekten o dönemde olan ve bugün Türkiye diyelim ki şu korona salgınına karşı mücadelede bir şey yapıyorsa ve övüneceği bir şeyler yapıyorsa o zaman temelleri atılan sağlık sisteminin hala bir artı olarak Türkiye'nin elinde olmasından dolayıdır. Onun için 18 yılda neler yapıldığına dair böyle örnekler varken geçmişimizde şimdi çıkıp 19 yıldır biz hazırlık yaptık şimdi başlıyoruz demek, dediğim gibi biz aslında bir şey yapmadığının itirafıdır.
Evet. Peki Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un açıklamasını da yine bu çerçevede Cumhuriyetli hesaplaşma olarak değerlendirebilir miyiz? Mustafa Şentop sözleşmeleri feshetme yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu belirterek bunun Montreux Boğazlar Sözleşmesi için de geçerli olduğu yönünde bir açıklama yapmıştı. Peki bu da bu aynı çerçevede değerlendirilebilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani tabii meclis tarafından görüşülüp onaylanan uluslararası anlaşmaların fesih yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu söylemek demek aslında meclis gereksizdir demektir ve bunun meclis başkanı tarafından dile getirilmesi ise trajikomik bir durumun varlığını gösterir sadece.
Evet.
Bu birincisi. İkincisi, Montreux Anlaşması, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini inceleyen herkes aşağı yukarı hemfikirdir. Montreux Anlaşması Lozan'ın tamamlayan anlaşmadır. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz. Lozan Anlaşması ve Montreux birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tapularıdır.
Evet, sözleşmesi.
Şimdi evet, Montreux Sözleşmesi Anlaşması. Şimdi dolayısıyla bunun kaldırılabileceğini söylemek demek aslında Türkiye Cumhuriyeti'ni var eden esaslardan birinin ortadan kaldırılabileceğini söylemek. Niye Montreux'u söyledi Sayın Şentop? O da çok önemli. Çünkü Montreux'un kaldırılabileceği özellikle bu Kanal İstanbul dolayısıyla gündeme gelmişti. İkide bir AKP çevreleri tarafından dile getiriliyordu. Yani durup dururken ya bir sürü uluslararası anlaşma var Türkiye'nin tarafı olduğu. Başka bir şeyi söyleyebilirdi. Onun değil de Montreux'u söyledi. Çünkü gerçekten de Montreux'u kaldırmak gibi bir niyetleri var ve bunu da Kanal İstanbul'la yapmak gibi bir niyeti var AKP'nin. Bu da Kanal İstanbul'un Türkiye için ne kadar tehlikeli bir proje olduğunun bir başka kanıtı oluyor. Peki Montreux'u kaldırmak nedir? Biraz da pratikten hareket ederek bakarsak 1936 yılında Montreux Anlaşması imzalandı. O günden bu yana 85 yıl geçti ve Montreux sayesinde Karadeniz 85 yıldır bir barış denizidir ve oradan Türkiye'ye yönelik bir tehdit olmadı. Montreux hem Türkiye'nin güvenliği açısından hem de Rusya'nın güvenliği açısından. Çünkü yabancı savaş gemilerinin boğazlardan geçişinin Türkiye'nin denetimine tabi olması ve hele belli ağırlıkların üzerindeki savaş gemilerinin geçmesine izin verilmemesi hem Rusya'nın güvenliği açısından hem Türkiye'nin güvenliği açısından çok önemli bir rol oynamıştır bugüne kadar ve o sayede dediğim gibi bir barış denizi olmuştur. Kaldırdığınız zaman ne olur? İşte o zaman bütün yabancı savaş gemileri Amerika'nın başta olmak üzere Karadeniz'e gider ve Karadeniz bir barış denizi olmaktan çıkar. Daha önemlisi Rusya'nın dostluğunu kaybederiz. Çünkü Amerika Rusya'ya yönelik hasmane tutumunu, tavrını, Rusya'yı da kuşatma amacını gizlemiyor. Türkiye'ye yönelik de aynı şeyleri var, hedefleri var. Ve Karadeniz'i bu anlamda biz diyelim ki Amerika'ya ve müttefiklerine açtığımız zaman diyelim ki Rusya'nın olan güvenini de kaybederiz ve bu Türkiye'nin yalnızlaşması demektir. Bu yani sadece Karadeniz'in kaybedilmesi, bir an tırnak içinde kaybedilmesi anlamına gelmez. Aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin yalnız kalması demektir. Kıbrıs meselesinde Türkiye'nin yalnız kalması demektir. Ve Suriye'de bir ikinci İsrail'in kurulması çabasında ki Amerika bu çaba içerisinde ve Türkiye bunun karşısında, Türkiye'nin orada da yalnız kalması demektir. Onun için Montreux'u kaldırılması demek, Montreux'u yürürlükten kaldırmak demek aslında Türkiye'nin geleceğiyle, bekasıyla ilgili bir adım atmaktan bahsetmek demektir.
Peki şimdi Suriye ile ilişkilerde ABD'ye karşı demiştiniz ve 2015'ten beri Türkiye'nin yurt dışı ilişkilerinde Doğu blokuna kayan anlaşmalar, işbirlikleri içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu anlamda Astana süreci, bu da yanında Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne böyle bir amiyane tabirle efelenmeyi de birlikte getirmişti.
Astana süreci var işte. Evet,
Bayağı sert açıklamalar yapılıyordu.
evet.
Fakat bu en son Avrupa Birliği Liderler Zirvesi raporu için bakanlık düzeyinde bir açıklama yapıldı. Orada diyor ki Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerini olumlu gündem temelinde ilerletme konusunda raporla ortaya konulan çabayı ve zirve bildirisine yansıtılmaya çalışan söylemi memnuniyetle karşılıyoruz ifadesi yer alıyor. Bunu nasıl okumalıyız peki bu bağlamda?
Şimdi bakın söz konusu bildirgede, yani Avrupa Birliği Liderler Zirvesi sonuç bildirgesinde Türkiye ile ilgili olarak çok açık bir şekilde kullanılan ifade şudur.
Doğu Akdeniz'de Türkiye geçmişte yaptığı gibi olumsuz tutumunu sürdürmezse veya provokasyonlar yapmazsa AB-Türkiye ilişkileri bundan sonra olumlu yönde daha ileriye götürülecektir. Ama Türkiye geçmişte yaptığı gibi Doğu Akdeniz'de yeniden provokasyonlar yaparsa da Türkiye ile olan süreç durdurulacaktır. Kullanılan ifadeler bunlar. Şimdi orada çok açık bir şekilde Türkiye'nin mavi vatanına sahip çıkma yönünde geçmişteki girişimleri provokasyon olarak nitelendiriyor Avrupa Birliği. Ve bunu kesin olarak karşısında olduğunu söylüyor.
Avrupa Birliği.
Peki kullanılan bizim Dışişleri Bakanlığı'nın olumlu bir süreci ilerletmekten bahsediyor Avrupa Birliği liderleri dediği şey ne? İşte Türkiye o mavi vatanına sahip çıkma yönünde yeni adımlar atmazsa o zaman işte göçmenler meselesi, bilmem diğer meseleler, Türkiye ile bunları oturup konuşuruz diyor. Tabii bunda yaklaşık 2 aydır araştırma gemimizin Antalya Limanı'na çekilmiş olmasının da bir payı var.
Antalya Limanı'na çekilmesi.
Yani o olabilir böyle uluslararası meselelerin çözümünde. Yunanistan'la da görüşmeler yapılıyordu bu arada. Bu tür şeyler olabilir ama eğer Avrupa Birliği sizin kendi ekonomik alanınıza, denizde münhasır ekonomik bölgenizde yaptığınız tasarrufları provokasyon olarak niteliyorsa ve bu yönde adım atarak ben atarsan eğer seni cezalandırırım diyorsa, o bildirgede söylenen şey açıkça budur. Burada olumlu olan hiçbir şey yoktur. Türkiye eninde sonunda o kendisi, mavi vatanında kendisine ait kaynakları araştırmak için gerekli adımlar atacaktır. Ve o zaman Avrupa Birliği de bu noktada tavrını açıklamış durumda ve senin karşında yer alacaktır. Dolayısıyla bu gerçeği bilmek ve buna göre hareket etmek. Gerçekçi politika budur. Yoksa onların diyelim ki şartlarını boyun eğmek veya ses çıkarmamak, ondan sonra da haydi bu meseleleri çözelim demek, böyle bir çözüm yok.
Böyle bir pazarlık şansımız yok diyorsunuz yani.
Yani bunu hiç kimse yapamaz. Hiçbir iktidar bunu yapamaz.
Peki yine dönüp dolaşıp iktidarın Cumhuriyet'le muhasebesine gelen bir haber daha var. Bu haftanın sessiz sedasız geçen ama çok önemli bir şeydi bu. Askeri okullar yönetmelikleri kaldırıldı, yenilendi aslında ve yenisinde dikkati çeken en önemli madde eskiden bulunan askeri okullara başvurmak için kendisinin ya da ailesinin irticai faaliyetlere katılmamış olmasını gerektiren madde kaldırıldı yeni yönetmelikte. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ya bunu şöyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu tarihten itibaren kendi varlık nedenlerinin arasında en önemlisi olarak irticaya karşı mücadeleyi ve bu tabiri kullanarak irticaya karşı mücadele.
Evet.
Yani Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'sinin daha sonrasında bıraktığı bir tanımlamadır bu. Çünkü irticaya karşı, yani emperyalizme ve irticaya karşı, Orta Çağ'a karşı mücadele ederek kuruldu Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sonraki 100 yıl içerisinde de gene iki cenahtan gelen saldırılarla mücadele ederek bugüne kadar geldi. Emperyalizmden kaynaklanan saldırılar oldu. Gene aynı şekilde irticai faaliyetlerden kaynaklanan saldırılar oldu. Bu irticai faaliyetler derken geniş düşünmek gerekir. Yani sadece terör örgütleri fiilen silah eline almış ve saldırıya geçmiş örgütleri anlamak çok dar bir bakış olur. İrtica geniş kapsamlı bir tanımlamadır. Bugün tarikatlar ve cemaatler Türkiye'de sadece FETÖ değil, bir sürü tarikat ve cemaat var.
Tabii ki.
Hepsi Cumhuriyete karşıdır. Ve bunlar gizlemiyorlar da karşı olduklarını. Nitekim şu son günlerin tartışmalar içerisinde gündeme getirdikleri nedir? Hilafet
Yoğun olarak.
veya medeni kanun. Medeni kanun kaldırılsın diyorlar. 6284 sayılı kanun kaldırılsın diyorlar. Bunların elinde silah yok bunu söyleyenlerin. Bunu söyleyenler tabii son 60-70 yılın iktidarlar tarafından korundukları için, kullandıkları için ve bütün imkanlar önlerinde açıldığı için bugün çok büyük devasa boyutlara ulaşmış vaziyetteler. Devlet içerisinde devlet haline gelmiş durumdalar. İşte FETÖ bunların en büyüğüydü ve öyle bir noktaya geldi ki artık ben bu devleti tek başıma ele geçirebilirim dedi ve harekete geçti. Peki diğerleri, diğer tarikatlar, diğer cemaat örgütlenmeleri, onların hangisi savundukları fikirler itibariyle Cumhuriyet'in içerisinde değerlendirilebilir? Onlar varsa Cumhuriyet yoktur. Onun için irticaya karşı mücadele, yani o harp okuluna öğrenci alırken tarikat ve cemaat örgütlenmeleriyle ilişkili olanların alınmaması şeklinde bir kriter vardı ve son derece önemliydi. Şimdi o kriter kaldırıldı ortadan. Bu aslında tarikat ve cemaatlerin Cumhuriyete karşı yürüttükleri mücadelede kazandıkları bir mevzidir. Böyle bakmak gerekir ve bunun kesinlikle sonuçlarını göreceğiz.
Ciddi bir
Umarız ki FETÖ gibi bir kalkışma ve FETÖ'ye karşı mücadele edilen bedel gibi bir bedel Türkiye'nin önüne çıkmaz.
Evet. Biz de aynı şekilde umutlarımızı dile getiriyoruz. Evet. Bu haftayı da böyle değerlendirdik. Haftaya yeni bir değerlendirmede görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen size göre sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklayarak lütfen abone olun. İyi haftalar.